Ürkmez Koyunculuğun yeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere bir doğum sezonu videosu hazırladık. Bizim doğumlarımız yaklaşık bir ay içinde başlıyor ve bitiyor. Gördüğünüz gibi doğum için içeriye giden bir koyunumuz var. Az sonra doğumumuz başlayacak. İnşallah sizler için bilgilendirici bir video olur. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, akşamüstü sancı çekerek içeri doğum yapmak üzere giren koyunumuz şu anda doğumunu yaptı. Tabii ki bu süreç bayağı bir uzun sürebiliyor bazen. İlk kuzusunu doğurdu. Görünüşe göre bir tane daha var. Ve hayvanımızın hareketlerinden de gördüğünüz gibi ikinci doğumunu yapmaya hazırlanıyor. Doğumlar genelde böyle oluyor. Hayvanın hareketlerine bakarak her şeyi anlayabilirsiniz. Yere eşmesi, koklaması, sancı çektiğini gösteriyor. Doğumlarımızda biz kayıt altına alıyoruz. Hayvanın koçla eşleştiği tarihleri her zaman kayıt ediyoruz. Doğum anlarını da buna göre hesaplıyoruz. Eğer sizler de böyle yaparsanız daha verimli sonuçlar alabilirsiniz. Kuzunun doğacağı zamanı tahmin edebiliyorsunuz. Zaten 5 ay, 5 aydan 5 gün önce veyahut da 5 ayını tamamlayarak oluyor. Biz de tarihlerine bakıp bunları hesaplayıp bekliyoruz. O zaman beklerseniz eğer kuzu ölümlerine daha az yaşayabilirsiniz. Hayvanlarınızı daha iyi takibini yaparsınız. Böyle daha iyi olur sizler için. Doğum yapacak hayvan gördüğünüz gibi de sürüden ayrılır. Daha değişik hareketler sergiler. Böyle esneme gibi, yerleri koklama gibi, eşme gibi hareketler yapar. Ve dört ayağını uzatarak esneme hareketi yapar. Bunlar hayvanın doğumunun başladığını gösterir. Böyle hareketler gördüğünüzde doğumu bekleyebilirsiniz. Her zaman doğumu takip etmek çok iyidir.
Çünkü çok kuzu ölümü gerçekleşiyor. Kuzularımızı öldürmeyelim.
Arkadaşlar, kuzumuz şimdi kalkmaya çalışıyor. Allah'a şükür kuzularımız çok kilolu doğuyor. Bu da beslemeyle alakalı. Son 50 gününde, doğuma 50 gün kala protein ağırlıklı besliyoruz hayvanları. Onun için kuzularımız çok büyük oluyorlar, kilolu doğuyorlar. Kilolu doğan kuzuların yaşama oranı yüksek oluyor. Kilosuzlar daha dayanamıyorlar, ölüyorlar. Onun için besleme çok önemli arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kuzumuz ayaklanmaya çalışıyor. 10-15 dakika içinde ayaklanıyor tahminen. Ondan sonra ilk ağız sütünü içip silkelendi mi tamamdır. Hayata bağlanmıştır.
İlk ağız sütü çok önemli arkadaşlar. Bu hayvanımızı biraz yardımcı oluyorum emmesi için. Ağız sütünü almadan kesinlikle bırakmayın. Aldığından emin olun kuzunun her zaman. Çünkü bu onların yaşamasında çok büyük faktör oluyor. Kuzumuz biraz iri olduğu için daha ayaklanamadı. Zannediyoruz ki tek oldu. Çift gibi bekledik ama tek doğum gerçekleşti. Ve arıyor şu anda.
Ağız sütünü alınca hayvana bir canlılık geliyor. Nasıl bir mucize varsa bu ağız sütünde, hayvan daha 2-3 yudum çekince çok acayip bir değişiklik oluyor hayvanda. Doğumundan sonra yaptığımız şeyleri gösteriyoruz arkadaşlar. Batikon çekiyoruz. 1 gram gellif çekiyoruz.
1 gram yerlif yapacağız şimdi. Nasıl yaptığımızı da size göstereyim arkadaşlar. Şimdi bunu hemen mavi sprey göbek kordonuna sürüyorlar. O oldu diyorlar. Ama öyle bir şey yok. Batikonu göbek kordonunun içine enjekte ediyoruz. Mikrobu öldürmek için, oradan girmemesi için. Bir de üstten de bu batikon döküyoruz. Ondan sonra 1 gram yerlifimizi yapıyoruz. 1 gram yerlifimizi de yaptık mı? Yerliften sonra lastiğimizi de takıyoruz. Biz kuyruklarımızı daha doğar doğmaz düşürttürüyoruz. Lastik şeyi de popoyu örtecek gibi ayarlıyoruz ve takıyoruz acı çekmemeleri için. Sinirleri gelişmediği için şu an lastik fazla onların canını acıtmıyor. Büyük takarsanız o zaman bayağı bir ızdırap çekiyor hayvanlar. Evet.
Az önce ağız sütünü az bir şey emen kuzumuz şimdi daha güzel canlandı ve annesini emmeye başladı. Tabii biraz daha yardımcı oluyorum ben ona. Biraz sonra hareketleri de daha da değişecek, daha da canlanacak. Yine de biz bu kuzumuzu takip edeceğiz. Annesini emiyor mu? Gördüğünüz gibi gayet güzel emiyor şu anda. Kuzumuz gayet güzel ayaklandı. Şimdi kendi kendine annesini emmeye çalışıyor. Gayet canlı, sağlıklı. Gördüğünüz gibi bacaklar uzun, kendisi uzun. Güzel koçlar katarsanız arkadaşlar sürünüze her zaman daha güzel kuzular elde edersiniz. Hele hele böyle ırk hayvanlarda daima koçlarınıza dikkat edin. İyi yerlerden edinin. Kuzularınızın hem büyümesi hem gelişmesi, her şeyi koçlara bağlı. Tabii ki annelere de bağlı ama koçlar çok önemli. Sakın bunu unutmayın.
Doğum yaptıktan sonra hayvanlarımızı kuzuyla ayrı bir bölmeye alıyoruz. Bir iki gün onları baş başa bırakıyoruz. Diğer kuzulardan ayırmaları için yavrularını. Böyle hem gözlem altında oluyorlar. Anneyi de takibini güzel yapıyoruz. Hem kuzunun da takibini güzel yapıyoruz. Anne de yavrusuyla daha iyi bir iletişim kuruyor. Ayrı bölmeleri almak çok önemli arkadaşlar.
Anne kuzuya aşı iğnelerimizi yapınca, dezenfekte iğnelerimizi, anneye de ateş düşürücü, ağrı kesici dolarjin yapıyoruz ve pramisinla vurarak hayvanımızın da rahatlaması için o iğneleri yapıyoruz. Hayvanımız şu an ot yiyor, keyfi yerinde, her şey yolunda arkadaşlar. İki gün orada annesiyle beraber durduktan sonra sosyalleşmeleri için dörder beşerli gruplarda buralarda kuzularımızı, annelerimizi birleştiriyoruz. Sonra 4-5 gün sonunda diğer gruba, toplu gruba katıp sosyalleşmelerini sağlıyoruz arkadaşlar.
Ürkmez Koyunculuğun doğum sezonundan sizlere kısa bir kesit verdik. İnşallah yararlı olmuştur sizler için.
Ürkmez Koyunculuk'tan herkese selam. Allah malınıza bol bol bereket versin.